Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hitler'in sevgilisi ve hemen ölmeden önce evlendiği Eva Braun. Öğretmen Frederick Braun ve eşi Franziska Kornberger'ın ikinci kızı olan Eva Braun Münih'te dünyaya geldi. İlkokul ve lise eğitimini tamamladıktan sonra bir sene ticaret okulunda okudu. Bu dönemde ortalama notları vardı. Atletizme de ilgisi vardı. Birkaç aylığına sağlık memuru olarak da çalıştı. Braun hayatı boyunca iki kez intihar etmeyi denedi. Braun ilişki süresinde ilk intihar denemesini 1932'de 20 yaşında kendini vurarak yaptı. Braun tam bilinmemekle birlikte 10 veya 11 Ağustos'ta 1932'de babasının tabancasıyla göğsüne ateş ederek intihar girişiminde bulundu. Tarihçiler bu girişimin ciddi olmadığını, Hitler'in dikkatini çekmek için olduğunu düşünmektedir. Braun iyileşmesinden sonra Hitler ona daha fazla bağlandı ve 1932'de sevgili oldular. Şehirdeyken sık sık Münih'te dairesinde kaldı. 1933'ten itibaren Braun Fohmann için fotoğrafçı olarak çalıştı. Bu pozisyon onun Fohmann eşliğinde Hitler'in Nazi Partisi fotoğrafçısı olarak da bulunmasıyla seyahat etmesini sağladı. Kariyerinin ilerleyen dönemlerinde Fohmann'ın sanat basınında da çalıştı. Günlüğünün bir bölümünde biyografi yazarı Nerin Gunn açıklamasına göre Braun ikinci intihar girişimini Mayıs 1935'te gerçekleştirdi. Hitler hayatında ona gerekli zaman ayırmadığı için aşırı dozda uyku hapı aldı. Bu olaylardan sonra Hitler Braun'a büyük bir bağlılık göstermeye başladı. Eva'ya ve kız kardeşine Ağustos ayında Münih'te 3 yatak odalı bir daire sağladı. Braun 1935'te ilk kez Nürnberg Rallisi'ne katıldığında Fohmann'ın ekibinde büyük bir üyeydi. Yayınlanan bir haber fotoğrafında birlikte ortaya çıktıkları tek zaman 1936 kış olimpiyatlarında yanında oturduğu zamandı. Alman halkı Braun'un Hitler ile olan ilişkisini savaşın sonrasına kadar farkında değildi. Eva Braun'un Berghof'ta Hitler'in Berlin'deki konutunda ve Berlin'deki sığınağının Hitler'in odasının bitişiğinde kendi odası vardı. Braun'un Hitler üzerindeki siyasi etkisi minimaldi. İş ve siyasi görüşmeler yapılırken odada kalmasına asla izin verilmezdi ve kabine bakanları veya diğer ileri gelenler varken odadan çıkarılırdı. Nazi Partisi üyesi değildi. 3 Haziran 1944'te Braun'un kız kardeşi Hitler'in kol ordusunda bulunan istihbarat subaylarından Fegelein ile evlendi. Hitler Braun'un resmi görevlerde görünmesini sağlamak için evlendiğini bir bahane olarak kullandı. Çünkü daha sonra Eva Braun'u herkese Fegelein'in yengesi olarak tanıtabilecekti. Fegelein savaşın son günlerinde İsveç veya İsviçre'ye kaçmaya çalışırken yakalandı. 28 Nisan 1945'te Ritz Şövalyeliği'nin bahçesinde firar ettiği için vuruldu. Hitler'in eşi yani Eva Anna Paula Braun ya da evlendikten sonraki aldığı soyadı ile Eva Hitler.
6 Şubat 1912, 30 Nisan 1945 arası Adolf Hitler'in uzun süreli hayat arkadaşı ve kısa bir süre 40 saatten daha az bir süre için nikahlı eşiydi. İkinci Dünya Savaşı boyunca korunaklı bir hayat sürdü. Bu süre içinde Hitler'in yanında lüks bir hayat yaşadı. Hitler'in sayıca az olan renkli fotoğraflarını ve filmini çekmişti. Hitler'in yakın çevresi için önemli bir figürdü. Ancak 1944'te kardeşi Hitler'in subaylarından biri olan Fegelein ile evlenene kadar onunla birlikte halk toplantılarına katılmamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında 3. Reich yıkılırken Braun ve Hitler sadakat yemini etmişti. Ve Reich Şövalyesi bahçesinde ağır takviye edilmiş Führerbunker'da yanında olmak için Berlin'e gitti. Kızıl Ordu birlikleri merkezi hükümet bölgesine girerken 29 Nisan 1945'te kısa bir sivil tören ile Hitler'le evlenirken 33 yaşındaydı. Hitler ise 56 yaşındaydı. 40 saatten kısa bir süre sonra sığınaktaki oturma odasında birlikte intihar ettiler.